Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir patatesli saç böreği tarifim var. Gördüğünüz gibi incecik hamuruyla, içinin bol malzemesiyle harika bir börek. Şimdi başlayalım hamuruyla tarifimize. iki su bardağı ılık suyu karıştırma kabıma alıyorum arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum arkadaşlar. O gördüğünüz zeytinyağının tortularıydı, yanlış anlaşılmasın. Alabildiği kadar un ilave edip güzel mayasız bir hamur yoğuruyoruz. Hamuru yoğurduktan sonra üzerine temiz bir poşet geçirip arkadaşlar biraz dinlendiriyoruz. Bu aşamada biz de iç harcını hazırlayabiliriz. iki yüz elli gram kadar kıymayı ocağa koydum arkadaşlar. Üzerine birazcık su ilave ettim. Ilık su, sıcak değil. Bunu tane tane olsun diye bir taraftan hem karıştırıyorum hem bir taraftan da kıymamı kavuruyorum. Kavrulan kıymanın üzerine biraz zeytinyağı, burayı damak tadınıza bırakıyorum. Nasıl arzu ederseniz o kadar ekleyebilirsiniz. Bir tane orta boy ince doğranmış soğanla kavuruyorum. Haşladığım patatesleri bir taraftan ezip hazırlıyorum. Kıymalı soğanlı harcımla haşlanmış patatesi birleştireceğim arkadaşlar. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Kıymalı harcımı ilave ediyorum. Üzerine bir kase ince kıyılmış maydanoz koyacağım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz da damak tadınıza kalmış. Maydanozu da ilave ettikten sonra iç harcımız hazır arkadaşlar. İç harcımız biraz ılısın kenarda. Biz de o arada hamurlarımızı açabiliriz. Çok lezzetli bir iç harcı oldu. Gerçekten denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Hamurumu dinlendirdim. Tezgahı biraz unlayıp böyle mandalina kadar küçük bezeler ayırıyoruz arkadaşlar. Özellikle buraları çok hızlı tuttum. Yani gereksiz uzun olmasını istemedim videonun. O yüzden eğer yetişemezsem <laughs> kusura bakmayın. Bütün bezelerin üzerini güzelce örttüm. Hem yumuşadıkça daha kolay açılıyor. Bol unla açın arkadaşlar. Ben burayı özellikle uzun tuttum. Hatta daha uzundu ama kısalttım. Yani nasıl hiç açmayı bilmeyenler bile çok kolay açabilir.
O yüzden hiç sıkıntı etmeyin yani. Bu şekilde yuvarlak incecik açtıktan sonra ununu silkeleyip iç harcını koyuyoruz. Bir taraftan da tavamızı ocakta ısıttık. Direkt sıcak tavaya göndereceğiz arkadaşlar. Bu kapattıktan sonra böreğin üzerini kapattıktan sonra kenarlarını iyice bastırın ki patlama yaşanmasın pişirirken. Burada gördüğünüz gibi bayağı kuvvetli bir şekilde birleştiriyorum. Sonra bir rulet yardımıyla kesiyorum ve sıcak tavaya gönderiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavamızı üzerine koyduk. Önlü arkalı çevirerek pişireceğiz. Hepsi bu kadar. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sevgilerimle.